Evet. Değerli takipçilerimiz, hobidaşlarımız, hepinize selam ediyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 2 ya da 3 tane kovanımıza aşırı derecede bir yağma var. Arılarımıza sadece kek verdik. Görmüş olduğunuz sistemde arının kapağını açıp kek ya da herhangi bir şey verirken arının kokusunu alan etraftaki aç arılar bu arıları beslemiyorlar büyük ihtimalle. Şu anda kovana ciddi anlamda bir saldırı var. Ama bizim yapmış olduğumuz sistemde kovanın kendi arıları bu borulardan dışarıya çıkıyorlar ve aynı şekilde içeriye girmeyi öğreniyorlar. Ama yağmacı arılar giremiyorlar arkadaşlar. Havalandırmayla arıların çıkmasıyla ilgili bir sıkıntı yok. Aynı girdikleri yerden çıktıkları yerden geri giriyorlar. Şu anda yağmanın net örneğini size gösteriyorum. Bu bir. Bu ikinci kovan. Bunda da evet yavaş yavaş görmüş olduğunuz gibi bu kovanların hiçbir tanesinde bir şey yok. Bunlar da şu anda şu iki tane kovan aşırı derecede yağmaya maruz kalmış durumda. Arkadaşlar bu sistem çok güzel. Kovanın içini harap etmiyorsunuz. Arılarınıza zarar vermiyorsunuz. Süper bir sistem. Uygulamanızı tavsiye ederim. Şu anki yağma yoğunluğunu buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ciddi anlamda kovana aşırı bir saldırı var.